Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz danışman ve eğitmen şef Şeyda Develi. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Merhabalar. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Ben Şeyda Develi. iki bin beş yılında, iki bin beş yılından bu yana mutfak ve gıda sektöründe birçok hizmet veriyorum. E, turizm otelcilikle otel mutfaklarında başladım. Fakat daha sonra e, yurt dışında bir takım uluslararası eğitimlerle birleştirerek e, sektörü birazcık daha genişlettim ve gıda markaları, gıda markalarında satış pazarlama stratejistliği olan, e, yapan e, bir firma kurdum. iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarında Şangay'da. Şu anda e, bu firmayı Türkiye'ye altyapısını kurmaya e, çalışıyoruz son bir senedir. Pandemiden de tabii biraz nasibimizi aldık <laughs> gıda sektörü olarak.
Maalesef. Ama sonra güzel açıldı, ilgi arttı gastronomiye.
Evet, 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 evet.
Çok tebrikler.
Evet, rica ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Peki bu sektöre ilginiz nasıl başladı? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Evet, bu güzel bir soru. Aslında ben biraz şanslıydım. Ee, babam Gaziantep'li ve mutfak sektöründe gayet aktif, e, restoran sektöründe gayet aktif bir ailenin içine doğdum. Bir yandan annemin, evet, evet, aynen öyle.
Antep deyince akla gastronomi geliyor.
Annem bir yandan Egeli, o mezeler, zeytinyağlılar, ahtapotlar, çok zengin bir ürün yelpazesinin içine doğdum aslında.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, çocukluğum zaten hep bizim restoranlarda geçti. Hani ben de böyle bir meslek seçme süreci olmadı aslında. E, sadece tabii insanın yaşı ilerledikçe o kırılma noktası denilen kendimizi keşfettiğimiz, e, e, belli dönemlerde, e, şunu keşfettim.
Hı hı. Dönemlerde tabii.
Etrafımdaki her şeyi bir tık ileri taşımak, daha böyle idealist, nasıl genişletebilirim diye, e, kendimdeki bu şeyi fark ettim ve Türk mutfağıyla sınırlı kalmak istemedim. Dolayısıyla uluslararası mutfak eğitimleriyle devam ettim. Le Cordon Bleu gibi e, özel e, eğitimlerden geçtim.
Ne güzel.
Bu arada psikoloji eğitimim var. Bunu da e, sektörle bayağı birleştirdim Şangay'da.
O da güzel.
Evet. Böyle ilerledi süreç.
Harika. Verdiğiniz hizmetlerden, çalışmalarınızdan biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Ee, son e, altı senedir özellikle zincir, zincir restoranlar, e, yatırımcılar, girişimciler, büyük ve küçük ölçekli, e, franchising sistemiyle çalışan e, restoran zincirlerine konsept, konsept belirleme, menü, menü geliştirme, personel eğitimleri e, ve bizim cost sistemi dediğimiz aslında e, büyük ve küçük ölçekli yatırımcıların ilk başta çok önemsemediği ama kepenk indirme sebebi dediğimiz e, bu tabak maliyetleri, gelir gider ilişkisi, bir takım formüllerle fiyatlandırdığımız menüler. Bu konularda hizmetler veriyorum, eğitimler veriyorum personellerine ve çalışmalar yapıyorum.
Harika.
Kısaca, kısaca bu.
Çok güzel. Ne güzel. Peki sizi meslektaşlarınızdan ayıran önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Evet, bu da güzel bir soru.
Eee, aslında bunu genel olarak söyleyeyim.
Hı hı.
Bütün mesleklerde ve bütün sektörlerde danışmanlık hizmeti verebilmek için, eee, sadece o mesleği bilmek yeterli değil. Yani yemek yapmayı bilmek bir aşçının, eee, danışmanlık hizmeti vermesi için yeterli değil. Tüm sektör, sektörlerde böyle. Beni de bu danışmanlık, eee, sürecine iten, eee, aslında çok yönlü olmam, sanatla ilgilenmem, bir yandan psikoloji eğitimimin olması, eee, vizyon, bunlar çok önemli. Yani Türkiye ile sınırlı kalmamak, olabildiğince fazla dil öğrenmek, bunlar, eee, belli kaynakların dışına çıkabilmemizi sağlıyor.
Çok güzel. Sizce Türk mutfağının dünyadaki yeri nedir? Dünya çapında restoran sektöründe popüler, eee, olanlar İtalyan, Fransız mutfaklarının trend olmasının sebepleri nelerdir?
Evet, bu da güzel bir soru. Eee, çok sorulan bir soru.
Maalesef, evet.
Emm,
Hâlbuki bizim mutfağımız dünya çapında bir mutfak.
Evet, evet. Yani Orta Doğu kültürü ve Asya kültürü en kıdemli ve baharatları en doğru kullanılan çok, ııı, kıdemli mutfaklar.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Fakat bizim birtakım evet, sıkıntılarımız var. Bu başta sunum. Yani, eee, biz bir mantıyı tepeleme tabağa doldururken İtalyan bunu öyle bir, eee, sunuyor ki, eee, ravioli mesela ünlü oluyor.
Evet. Tabii. Ravioli yapıyor. Evet.
Bizim en büyük problemimiz, eee, aslında evet, sunum. Bunun dışında da, eee, aslında dünya çapında aşçılık çok entelektüel bir meslek. Fakat bizim ülkemizde biraz öyle algılanmıyor.
Hı hı.
Yani, eee, şeflerimizin belki dil bilmemesi, uluslararası platformlarda yeterince bizi, eee, temsil edememeleriyle alakalı aslında.
Hı hı. Maalesef. Hı hı. Maalesef.
Böyle düşünüyorum ama en büyük sorunumuz sunum.
Hâlbuki Tabii, yani sunumu, tanıtımı daha güzel yapsak, eee, dünyanın evet, en sevilen mutfaklarından biri çünkü gerçekten.
Evet. Kesinlikle. Harika bir mutfağımız var. Kesinlikle.
Peki kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmaları gerekir ve bu işi yapmak isteyen kişilere tavsiyeleriniz nelerdir?
Bu da güzel bir soru. Kesinlikle kolay bir meslek olmadığını söylemek istiyorum.
Hı hı.
Özellikle bir bayan için, bir kadın için çok zor bir meslek. Çünkü bizim profesyonel mutfak, hani böyle televizyonlarda bazen tabak falan süsleniyor ya, öyle bir şey değil. İçine dört beş kişinin girebileceği tencereler düşünün otel mutfaklarında ve kadın için gerçekten çok ağır, eee, işler.
Tabii. Hı hı.
Emm, bu mesleğe ruhen ve fiziken çok narin olmayan, eee, insanlar girmeli. Yani psikolojik olarak güçlü insanlar girmeli.
Hı hı. Tabii.
Mesela ben çok erken başladım, on dokuz yaşında başladım otel mutfaklarında. Eee, bu mesleki deformasyon dediğimiz boyun fıtığı, bel fıtığı tamamından nasibimi aldım. Dolayısıyla birazcık daha güçlü olmak gerekiyor ve disiplin. Mutfakta hiyerarşi sistemi vardır bilirsiniz.
Hı hı. Tabii.
Yani askeriyedeki gibi bir sürü rütbeler vardır ve onları, eee, geçmek teker teker çok da kolay değil.
Tabii. Hı hı. Hı hı. Tabii, basamakları yavaş yavaş tırmanmak gerekiyor.
Dolayısıyla evet. Kesinlikle. Bu da birazcık psikolojik güç de is- istiyor.
Tabii.
Sadece fiziksel değil.
Hı hı. Sabır, Değil mi?
Sabır. Evet.
Yani bu bir süreç ve hemen olmuyor.
Evet.
O yüzden o kademeleri tek tek aşmak, hele çekirdekten yetişmek, hepsini öğrenmek, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şöyle bir fikir sahibi olmak.
Kesinlikle. Evet. Ellerimizi kollarımızı yakmak, daha sonra bunları kapatmak.
Değil mi? Doğru, bu da bir tecrübe.
<chuckles> Bir sürü deformasyon. Bunlar hep mesleki deformasyon.
Kesinlikle. Sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programın sonuna geldik.
Teşekkür ederim. Sizinle de öyle.
Çok mersi. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Evet, iki farklı tür, eee, izleyicimize mesaj iletmek istiyorum.
Tabii.
Birincisi bu mesleğe girmek isteyen gençler.
Hı hı.
Gerçekten eğitim için de emek harcıyorsunuz, eee, ve, ve ücret harcıyorsunuz, eee, vakit harcıyorsunuz. Biz de yeni, eee, aşçılar yetiştirmek için emek harcıyoruz. Gerçekten kendinizi bu mesleğe ait hissediyorsanız başlayın. İkinci, e, izleyenlerimize, özellikle bu sektördeki girişimcilere ve yatırımcılara tavsiyem, kesinlikle, e, büyük veya küçük ölçekli olsun, danışmanlık, e, almadan adım atılmamasını istiyorum. Gerçekten bu onlar için de, e, ciddi problem. Küçük ölçekli de olsa belki insanın bütün hayatı boyunca bir birikimi o restoran. İki ay sonra kapanıyor.
Hı hı. Kesinlikle. Üzücü.
Halbuki küçük bir bütçe, o ayrılan bütçenin belki yüzde ikisi danışmanlığa ayrılıyor.
Tabii. Hı hı. Doğru.
Bu daha kararlı adımlarla daha istikrarlı bir işletmeye dönüştürüyor.
Hı hı. Sağlam bir şekilde yola çıkmalarını sağlayacak.
Kesinlikle. Evet, evet.
Çok önemli, harika bir mesajdı.
Evet.
Efendim katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar diliyoruz.
Rica ederim. Rica ederim. Teşekkürler.
Çok mersi. Bugünkü konuğumuz danışman ve eğitmen şef Şeyda Develi'ydi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.